Mutfağım Şahane'de şimdi tatlı yapacağız, tatlı yiyeceğiz. Tutmaç tatlısı yapacağız. Daha önce hiç duymadığım, tatmadığım bir tatlı ve Selma Hanım bize bu tatlıyı nasıl yapılır öğretecek. Evet Selma Hanım, malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz klasik, basit hamurla hazırlıyoruz. Un, su ve tuz ile hazırlıyoruz. Bir hamurumuz var, yoğuruyoruz ve dinlendiriyoruz. Ben önden hazırladım, dinlendirdim. Bunun haricinde cevizimiz var ve şerbetimiz için şekerimiz, suyumuz var.
Hamurumuzu unluyoruz ve açmaya başlıyoruz.
Ve açmaya başladım.
Hamurumuzu çok güzel kağıt gibi incecik açtık. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi sacımızın üstüne alıp bir arkalı önlü pişireceğiz.
Harika açtık yalnız, bakar mısınız?
Pişirdikten sonra tereyağıyla tekrar bir yağlayacağız. Soteleyeceğiz diyelim aslında. E, yerel tabirle soteleme denmez ona ama çevireceğiz.
Hı hı. Çevireceğiz.
E, sonrasında da cevizimizi ve şerbetimizi ilave edeceğiz.
Çok ilginç bir tatlı olacak.
Şimdi evet, sacımızın üzerine gelelim.
Hemen sacımıza. İşte sacımızın üstündeyiz. Hamurumuzu
Sacımızın üzerine yayalım şimdi.
kocaman bir hamur açtık. Çarşaf gibi uzun ve büyük.
Hamurumuz olsun. Evet.
Şimdi çeviriyoruz hamurumuzu. Ay hocam, nasıl çevireceğiz kocaman hamuru? Wow, harikasınız. O kadar büyük bir hamur ki gerçekten. Şimdi tersini de çevirdik. Birazcık tersinin de pişmesini bekliyoruz.
Evet.
Hamurumuz hazır.
Evet. İki tarafını da pişirdikten sonra alıyoruz ve hemen evet soframıza geçiyoruz.
Tamam, masaya mı geçiyoruz? Hemen masamıza geçiyoruz. Hamurumuzu bir güzel sarıyoruz oklavamıza.
Evet, oklavamıza sardık.
Şimdi oklavamıza sarılı olan hamurumuzu
Hı. Şöyle oklavamızın üstünden boydan boya kesiyoruz. Kurutmadan kesmekte tabii ki fayda var.
hı hı, hamurumuzu ikiye,
Ortadan bir daha kestim.
tamam,
Şimdi
bir daha ortadan ikiye ayırdık ve üst üste alarak hamurumuzu aynı erişte keser gibi kesiyoruz.
evet, kesiyoruz şimdi.
İncecik.
Erişte gibi de yenebilir ama erişte de normalinde yumurtalı hamur yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Yumurta e, un, su, tuzla hazırlanır ve biraz daha sert bir hamur olur. Çünkü suda pişmesi gerekiyor onun.
Hı.
Hemen hamurlaşmaması, dağılmaması için. E, ama bunda basit hamur dediğimiz un, su, tuz kullanımı söz konusu.
Erişte dilimliyor gibi. Bakın hamurumuzu dilimliyoruz şu anda incecik incecik.
Evet.
Sıcak sıcak. Oh.
Pişirme işlemini aslında saç üstünde yaptığımızı sadece tavlamak için yapıyoruz.
Hı hı.
Yani çok fazla yapışmasın, hamur hamur kalmasın diye e, tereyağıyla pişirme lezzetlendirme için yapılıyor.
Hı hı. Aynen. Süper. Bütün hamurlarımızı bakın incecik erişte gibi doğradık.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ocağımıza e, tereyağımızı alacağız. Tavamızla birlikte eritip bunları şöyle bir e, yağla çevireceğiz.
Çevireceğiz. Tamam.
Şerbetimizi kaynatalım. Çünkü biraz soğuması gerekecek.
Hı hı.
O yüzden şu hamurlarımı şuradan alıyorum. Daha fazla kurumadan, ortada kalmadan.
Hı hı.
Ardından şerbetimi ocağıma alacağım.
Tamam. Şerbetimiz için acaba Selma Hanım ölçümüz nedir?
Bir buçuk bardak şeker kullanacağız. iki bardak su kullanacağız.
Süper.
Hemen kaynadı. Tencereyi ısıtmış olmamızın faydası.
Aynen.
Şekerimizi ilave ettik. Şekerimiz bir kaynayacak. Ee, biraz kıvam alacak. Çok fazla e, ağdalanmasına gerek yok.
Hı.
Kaynama hareketini gördükten sonra bir beş dakika yeterli olacak. Hatta şöyle bir dilim de limon içerisine aromasını arttıracaktır.
Ha, evet. Süper. O zaman şekerimizi birazcık kaynamaya bırakıyoruz. Limonumuz da hazır. Bir dilim limon atalım içine.
Evet, kaynadı şerbetimiz. Şerbet kaynadıktan sonra aromasını arttırmak için bir dilim limon hem rehasını değiştirecektir hem de o baygın tadını alacaktır.
Şimdi limonla beraber bir beş dakika daha şerbetimizi,
Kaynatalım.
şerbetimiz limonla beraber bir güzel kaynadı.
Kaynadı. Artık bir beş dakika kadar kaynadıktan sonra soğumaya alabiliriz.
Tamam.
Şu an hazır durumda, soğumaya alalım.
Tamam. Bir güzel şerbetimizi soğumaya alalım. Ben de hamurlarımızı kızartacağımız tavamızı ocağımıza aldım. İçine bir miktar tereyağı değil mi öğretmenim?
Evet, içerisine tereyağımızı ilave edeceğiz. Tereyağımızı da lezzetlendireceğiz, tatlandıracağız.
Bir yemek kaşığı dolu dolu.
Bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağımız var. Tereyağımız eridikten sonra içerisine tutmeçlerimizi ilave ediyoruz.
Oh, biraz önce sacın üzerinde pişirdiğimiz hamurlarımız artık tereyağında.
Evet. Şimdi tereyağımızla birlikte tatlanacaklar. Evet, artık son aşamaya geldik.
Hamurlarımız çok güzel kızardı ama gerçekten.
Hamurlarımız evet kızardı. Şu an tereyağının tadını da içine emdi, çekti.
Aynen.
Müthiş bir lezzet.
Şu anda tereyağında kavurduğumuz dutmeçlerimizi tepsimize aldık.
Cevizlerimiz vardı. Cevizlerimizi çok ince şey yapmadık, dövmedik.
Hı hı.
Kırdığımız cevizlerimizi üzerine gezdiriyoruz.
Oh, harika.
Şimdi artık tatlımızı şerbetlemeye geldi sıra.
Evet, şerbetimiz soğudu.
Çok güzel dutmeç tatlısı.
Tutmaç tatlısı. Şerbetimiz soğudu. Soğuyan şerbetimizi hemen tatlımızın üzerine şöyle gezdiriyoruz.
Tamam. Oo. Vallahi şahane.
Ve hemen yenilebilecek çok pratik bir tatlı.
Erişte gibi böyle minik minik doğradığımız harika hamurlarımız artık şerbetiyle buluştu. Tadına bakabiliriz.
Şimdi artık
Yakup Cancığım, çayla beraber tatlı çok güzel gider. Yer misin bu güzel dutmeç tatlısını? Evet, şerbetlediğimiz tatlımız olağanüstü görünüyor. Yapımı çok kolay. Evinizde çok pratik yapabileceğiniz harika bir tatlı. İşte bu güzel makarna tatlısı ya da kolay baklava mı dersiniz artık, nasıl isimlendirirsiniz? Yöresel ismi dutmeç. Tadına bakıyorum. Hmm.
baklavanın dağınığı gibi aslında.
Aynen.
Farklı bir lezzet.
Baklava yani bence.
Hı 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 hı.
Kolay baklava, biz ceviz döktük ama siz fıstık da dökebilirsiniz.
Evet, tarçın mesela çok yakıştırıyorum ben.
Hı hı.
İsterseniz üzerine nar ve üzüm serpebilir, renklendirebilirsiniz.
Evet.
Hani yöreselinde yok belki ama tamamen damak zevkinize göre zenginleştirilebilir özellikte olan bir tatlı.
Zenginleştirilebilir. Çok güzel gerçekten. Ben çok beğendim. Zaten ben şerbetli tatlıları da çok sevdiğim için benim damak tadıma acayip hitap ediyor. Ellerinize sağlık diyorum. Ve evlerinizde bence misafir geldiğinde farklı bir sunum olması amacıyla muhakkak denemelisiniz. Çok beğeneceksiniz. Çok teşekkürler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.